Ne soracaksın? İyi çıkıyor muyuz?
İlk ders nasıl geçti? Sahnen nasıldı? Sahneni beğeniyor musun? Karakterini?
Sahnem kısa. Yani kısa bir sahne.
Aa, hocamıza bir mesaj mı veriyorsun acaba? Bana niye kısa rol verdin?
Hoca hiçbir rolü bana uygun görmemiş sanırsam. Yani bu kadar kısa bir rol verdiğine göre.
Aa,
Beni imam da yapabilirdi. Bir değişiklik olurdu. Yani maksat sınırları zorlamak değil mi?
yani evet. Bence imam rolünü en çok sen hak ediyordun.
Rolse rol yani.
Sana çok büyük bir haksızlık yapıldı.
En çok ben hak ediyordum kesinlikle. Zaten dini açıdan en bilgisiz arkadaşlar.
Evet. Nehir hukuk dışında ikinci bir bölüm yandar olarak ilahiyat.
İmamlık okuyacağım.
<laughs> İmamlık okunuyor mu?
İmam.
<laughs> Nehir'in
Tamam. İmam olmak için ne okunuyorsa onu okuyacağım. Bu rolün bana verilmemesi beni çok yaraladı. İlahiyat okuyacağım. Şaka bir yana bence gayet roller güzel dağıtılmış. Yani zaten ben arkadaşı olamasam ne olurdum bilmiyorum yani.
hey, ne oldu?
Kamera uğruna kendini feda etti.
Ha aynen.
Büyük bir kaza yaşandı şu anda.
Aynen. Ben de korktum ya telefona döküldü diye.
Ortalık 46'ya döndü. Evet.
<laughs>
Daha güzel açıdan almak isterken kendine
Ya çok
Buradan koca yürekli arkadaşım Cüneyt'e teşekkür etmek istiyorum.
em,
Kendisi senaryoyu okuduğu yetmiyor. Bir de bir yandan da bana ders veriyor. Buradan gerçekten çok teşekkürlerimi iletiyorum.
Rica ederim, bol şanslar.
Yani sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda eğitmen kişiliğiyle de ön plana çıkıyor.
Paylaştıkça çoğalır.
em. Az bize Bağcılar Sinema Akademisi'nde eğitim vermedi kendisi. Üstad.
Gerçekten. Zaten en uygun karakter yine bana gelmiş. Kendisi bir eğitmeni oynuyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar.
Ay,
Şu an tam böyle kıyafetiyle falan tam akademisyen, eğitim
ay, hemen göz.
Hayır. North Face şeyi eksik. Yeleği eksik. North Face giymen lazım akademisyen olman için.
Atkı gibi.
Yok, atkı GSF'de.
Ama şu şekilde tiyatro bölümü olduğu için biraz daha salaş oluyorsun ya.
İşte GSF aynen, haklısın.
Akademide hocalar genellikle öyle. Bizim Tuncay hocamız vardı, sözünü kestim.
Evet arkadaşlar.
Ay, Cüneyt'e verelim.
Buradan selamlar. 10 parmağınla.